Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten uzaktır. Kuşkusuz ki kesin dönüş O'nadır. Onun gücünü yetmediği hiçbir şey yok. Şimdi bir tane rüya görüldü. Bu rüyada Peygamber Muhammed Ahmet Aleyhisselam'ın gördüğünü, bir kadın gördüğünü, bunu da uzaktan akrabası görevli bir din görevlisine anlattı. İmam demememi artık sebebini iyice biliyorsunuz ki imamlık toplumda en önde, yani önderlik yapma ta rol oynayan kişi ve Allah'ın dışında hiç kimsenin kendisine hakim, yani Allah'ın buyruğunu dışında başka bir buyruk tanımayan, yani Allah'ın buyruğuna uygun hareket eden kişidir. Tanımayan derken elbette ki Allah doğruyu ancak tutmamızı söylediği için doğru olanları o kişi tutar. Bu kişi rüyayı anlattı ve subhanallah o kadar, o kadar büyük bir olaylar yaşandı ki, ne demek? İnsanlar kin kusan kusana, nefret kusan kusana, hakaret eden edene ve tıpkı Risalette karşılaştığım durumların aynısını insanların toplu bir şekilde ona, yani toplu çoğunluk elbette içerisinde bu yolu tutmayanlar da var. Selam olsun doğruya değer veren insanlara. Ve aşırı şekilde, yani ben ilk izlediğimde sabah namazından sonra diğer videoda söyledim. Ya mutlu oldum. Bir yandan da düşündüm bu böyle bir haber böyle, çünkü ben bir yandan koronavirüsle alakalı Rabbim bana bir yol gösterir mi diye böyle bir haber bana gelir mi diye düşünüyordum ki elbette ki nefis Allah'ın emrine revan olma dışında kıskançlığa meyillidir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Ve elbette ki kıskanç birinize verilen bir şey sakın demeyin ki bu neden bana verilmedi, kıskanmayın birbirinizi diye Allah kesin bir şekilde uyarır. Ve onun üzerinden yattım, kalktım, yani aşırı derecede o kadar olumsuz, o kadar hakaret, o kadar tepki gördüm ki çok üzüldüm. Yani ciddi şekilde bir insan nasıl, yani bir insanın yaptığı şey rüyayı anlatmak. Şimdi ben de bunun üzerinde uzun uzun düşündüm, dinledim iki defa. Yorumlara baktım. Da üzerinde Allah'a tefekkür ettim. Gece yazmıştım akşam hatta. Tepkiyi koyacak yazılar yazmıştım. Bir kısmını paylaşmadım, gizli bıraktım. Ama düşündüm üzerinde emin olmak için. Gece çok şükür Rabbim sabah da gece de daha da emin kıldı. Hatta rüyada böyle bir şeyler de görüyorum ama çoğu rüyamı hatırlamıyorum. Genelde bunu da çok önemli bir mesele aslında bu da. Rüyalarda cevapları birçok cevaba ulaşıyorum. Mesela kimi zaman gözümün önünde sayfalarca bilgi geçiyor. Ve o bilgi mesela Ne olduğunu çıkartamıyorum elbette ki o uyandığımda, ama sonra bir tartışma, bir diyalog, bir soru geliyor ve o bilginin ortaya çıktığını tanık oluyorum. Subhanallah, Allah'ın kudretli işlerine tanık oluyorum bu şekilde. Bununla alakalı da bir şeyler gördüm, hatırladım ve nihayetinde başladım. Sabah bir kişi yorum yazmış, şarlatan demiş, işte sakın içmeyin, sumak içerseniz ölürsünüz demiş, dini bozuyorlar, şöyle böyle saydırmış. Ben de Allah'ın izniyle cevabı verdim ona, gereken cevabı ve buradan bir kısmını sizlerle paylaşayım ki elbette ki Facebook'ta mutlaka bakın. Yani şu anda burada hepsini size açıp okumuyorum, aklıma geldiği kadar söylüyorum. Orada çok daha fazlasını Allah'ın izniyle bulacaksınız. Birçok bilgi öyle yani. Sadece YouTube'da video görüyorsunuz, örnek veriyorum. Ama Facebook'ta çok daha fazlası yazı var, görsel var, yorumlar var, mesajlar var. Paylaşıyorum Allah'ın izniyle. Bunlara mutlaka bakın. Zaten gerçeği anladıktan sonra oranın ne kadar büyük bir hazine olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Yani o kişi, ben açıkçası hiçbir suretle bir şey görmedim. Yani bir kendi içinde bir çelişki görmedim. Adamın amacının iyilikten başka bir şey olduğunu da görmedim. İnancında bir kuşku, bir aldatma, oyun oynadığını da hiç hissetmediğim gibi kelimelerin içerisinde bulamadım. Ve Allah bize mesela çelişki, kendi içinde çelişmemesi bir bilginin basit bir şey değildir. Çok devasa bir şeydir. Kur'an Allah en önemli argümanlarından birisi olarak bunu sunuyor. Eğer ki Allah'tan başkası olsaydı onda birçok çelişki bulurdunuz diye. Bu yalan ile doğruyu zahiren ayırt etmenin en önemli yoludur. Gerçekten çok değerlidir. Yani yalancılarda kesin bir şekilde çelişki olur. Bunu çok iyi süslerler, bunu zor görürsün. Kimileri göremez ama nihayetinde Allah'ın izniyle yalancının eğri olmayan tarafı yoktur. Mutlaka vardır, bir yandan tutup oradan çözülür yani. Ve elbette ki üzerinde bir yalanlama geldiğini haberi de duyduk. İşte böyle bir şey yok. İşte güya o kişi, din görevlisi demiş işte ben aldatıldım, işte böyle bir şey görmedim, müftülük bilmem ne cart curt açıklama yapmış. Böyle bir şey yok diye. İnandık mı buna? Buna inanmadık çünkü büyük tepkiler karşısında devletteki çok azı dışında, umuyorum ki öyle insanlar da var içinde, geneli günü kurtarma, hali kurtarma, insanların gazını alma ve kendi çıkarları doğrultusunda ikiyüzlülük yapmaktan asla Geri durmuyorlar. Yani bunu marifet sanıyorlar. Yani söylediği bir şeyi, bugün söylediği bir şeyi yarın tutmuyorsa bunu başarı zannediyor. Öyle bir tip modeller de var. Yalan söylemeyi, insanları aldatmayı başarı zannediyor. Nihayet böyle bir şeyin kesinlikle yani o düşüncemi değiştirmedi. Ben çünkü oranın içerisinde, şimdi buradan çok önemli bir şeye daha söyleyeceğim. Ben aynı zamanda onlara dedim, yani bir de kitap yazmış, bayağı da bir takipçisi olan, paylaşımlar beğenilen, paylaşılan bir kişi. Allah halini düzeltenlere karşı gani gani rahmet etsin. Ben de ona yazdım, senin bu cevabı sana yazmam daha çok kırgınlık olması için değil, buluş Allah'ın izniyle sıkıntıların gidermesi için. Yani o burada da yazdım. Bu yani yarın siz duyacaksınız. Bütün bu 2020'de bu bütün başlayan olayların asas olayı en büyük haber. Ya kıyamete kadar sürecek en büyük haberi, bu risaleti duymanızdan önce hem zihinsel olarak hem ortam olarak hazırlanmanızdır. Yani şu anda en büyük haberin Allah hükmünü verdi ve gün gün dünya oraya doğru şekilleniyor. Bugün dünyanın işte kendi gücüyle, ekonomisiyle, silahıyla, oyuyla, buyla övünen insanlar gün gün ekonomileri, yani o artıları, o güçleri Allah'ın onlara takdir ettiği ve bunu şeytan yolunda harcayıp kendilerine zulüm eden o akılsızların Allah bugün imkanlarını alıyor. Yani milyarlık, trilyonluk paketler açıklanıyor. Ama bunun tabii ki iç yüzünü kavrayamıyorlar. Tuzaklar kuruyorlar mesela kendilerine göre. İlacın aşısını bulunmasını istemeyenler var. Ama bunlar gerçekten günü geldiğinde kendileri tuzağın ortası olduğunu gördüklerinde iş işte geçmiş olacak ve artık o özlenen adaletin vaktidir. O müjdelenen ikinci inşallah ki Raşid Hilafet Allah'ın bütün iman edenlere rahmet edip bütün iman edenleri buluşturacağı o nimet vaktidir. Ve bugün yani bütün Müslümanlar Allah hepsini bir noktada buluşturmak istiyor. Yani bugün herkeste, bugün gruplar var, nice gruplar ve bu grupların her birinde kendine göre bir şey var, artıları var ama bir sürü de eksileri var. Yani o A grubu, örnek veriyorum, 100 üzerinden bilmem 80 tane doğru ama 20 tane yanlışı var. Bunu da onun içinde karıştırmış. B grubu işte 90 doğrusu var, 10 tane aşırı yanlışı var. C grubu 70 doğrusu var, 30 yanlışı var. Bunlar hepsi tamamen doğru zannediyorlar. Allah da bütün bu doğruların içerisinde doğru olan de kabul edip yanlış olanı dışlayacak ve artık dinini bütün uydurmaların üzerine çıkaracak yolu Resulü ile Risaletle beraber son defa lütuf ediyor. Yani şu anda hiçbir şekilde sizin ezberlerinizin içerisinde yer almazsa dahi Allah'ın ezberleri, yani Allah'ın haşa ezberleri olmaz. Allah'ın bir gerçekleri ezberlerinizi alakadar etmez. Yani bu gerçekten hiçbir şey değiştirmez. Ve şunu özellikle altına karaladım. Yani siz yarın bu büyük haberi duyduğunuzda bütün aslında dünyada olanlar bu büyük haberin aslında bir şeyiyken, bir tüyosuyken aslında okuyabilenler için bir, hani nice insanlar diyor Mehdi geldi gelecek, aslında çoğu da gerçekten Allah'ın izniyle çözmeye başlamışlar. Zaten müjde verildi ve bu kadar olay, ibretlik olayların da boşuna olmadığını zaten anlıyorlar Allah'ın izniyle. Ama kimileri aldanıyor ki bu kişi diye, kimi kendisi ne yazık ki aldanmış durumda, ama bütün her şey hikmet dahilinde, Allah'ın kontrolünde, Allah'ın kontrolü dışında bir şey olması mümkün değildir. O saptırıcılar da ancak sapmaya meyilli olan, ehil olanları saptırabilirler. Asla kendilerine yani Allah'a gerçekten yönelen kimseler hiçbir zarar veremezler. Yani yarın bu hakikat artık Allah'ın emri geldi ve yardım Allah'ın emri gelip yardımı gelip de fetih geldiği zaman insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde onu hamd ile tesbih et, mağfiret iste. O tevvaptır gerçekten Rabbimiz, tevbeleri kabul eden yönelişlere. Yani Allah'ın yardımı gelip hakikat açıldığında en büyük, bugün Allah'ın Resullerine güya inanıyorsunuz. İşte insanlara Kur'an'ı, Allah'ın hududunu bozmamayı öğütlüyorsunuz ama en şiddetli şekilde siz demek ki savaşacaksınız, öyle mi? Bir tanesi de sormuş işte Yahudilerin, işte İsrail'in Sağlık Bakanı açıklama yapmış. Mehdi, işte Mesih'i bekliyoruz. Hamursuz bayramı diye bayramlar da varmış. Önce dua ediyoruz, Allah göndersin. Bir tanesi yazmış, böyle düşünüyorlar. İşte Mehdi geldi, koronayı bitirecek, ne düşünüyorsunuz? Yani onunla da Allah'ın izniyle cevabı. O diğer konuya geleceğim. Yani o tam da bununla alakalı. Yani o Yahudiler ve müşrikler, dinlerini bozanlar, yani müşrik kimdir? Allah'ın hududunu taşıp nefsine, ona buna nispetle hükmü Allah'a hükmüne paralel yeni nefsine uygun ya da aldandığı için birinin onu aldatması nihayetinde Allah'ın dinini bozan, Allah'ın hükmünün yanına hüküm koyandır.
Yani hem Allah'a iman ediyor ama Allah'ın hükümlerine göre yol tutmuyor. Nefsine ya da birilerinin dediğine göre genişletiyor. Allah'ın koyduğu hududu daha aşağı genişletemez. Kendi dinini bozmuş oluyor. Müşrikler ve o Yahudilerden inkar edenler, yani inkar eden, Yahudilerde inkar eden, Kur'an'ı tanımayanlar, şu ana kadar Kur'an'ın açık olduğu, Allah'tan olduğu zaten aşikar. Subhanallah, o gün bir tanesi de sesli sesli dinliyor. Allah'ın kitabıdır. İşte korona inşallah Allah bu sözlerin vesilesiyle bizi koronadan kurtarır diye. Allah'ın yani esmasıyla dua sayılır bu. Çünkü Kur'an'da bütünüyle Allah'ın esmasını bize tanıtır subhanallah. Allah'ın sıfatlarını, esmalarını tanıtır. Duanızı asla başka bir şey dahil etmeyin. Bu şirke girer. En azgın mücadele edeceğimiz tipler zaten inkarcılardır. Bunlar hele şu anda zulüm yağdıranlar, dünyanın tepesine zulüm yağdıranlar, onlar bekliyorlar. Evet, Mehdi, Mesih, İmam, çeşitli isimlerle toplumlarda beklenen kişi aynı kişidir Allah'ın takdiriyle ve son bir kişidir. Başka ikinci kişi kimse beklemesin, öyle bir şey yok. Bunu bilin. Ama İsa Aleyhisselam'la alakalı size söylemediğim çok şey var. Bunu da Allah izin verirse söyleyeceğim. Ama çoğunu da büyük ihtimalle vermeyecek. Çünkü Resulümüz size birçok şeyi size anlatan, birçok şeyi de anlatmaktan vazgeçen, anlatmayan Resulümüz size geldi. Artık Resullerin arasını kesildiği bir fetret döneminde işte bize bir müjdeci ve uyarıcı gelmedi ki biz de doğru yolu bulalım demeyesiniz diye Resulümüz size geldi. Bakın size önemli, o kadar önemli bir cevap verecek ki şimdi. Bu beni yani çok uzun süredir meşgul eden, emin olmakta o kadar zorlandığım konulardan bir tanesi. Öyle bir çırpıda söyleyeceğim. Bununla alakalı videolar yapıyorum zaten. Daha sonra diyeceksiniz, duyacaksınız. Hani Musa, Firavun da Musa Aleyhisselam'a soruyor. Peki bundan sonra önceki Resuller ne oldu? Yani bundan önceki Resul gelmeden önceki insanlar ne olacak? Bugün ölen insanlar hal ne olacak? Sen geldin, seni tanıyan, iman eden kurtuldu. Ya seni tanımayan, iman edeceği halde seni tanımayan boş yere mi küfürde gitti, cehenneme gitti? Hayır. Allah rahmeti o kadar yüce ki Allah bir Resul'le doğrudan muhatap kılıp herkesi bir kere onu bilelim. Ancak verdiğiyle imtihan eder. Allah bir kimseyi eğer ki o gerçekten imana ehil, onun durumunu en iyi Allah bilir se onun bir hayatı bugün son bulması, bir daha Allah onu dilerse tamamen Resulü görebileceği şekilde yakınında ya da dünyanın herhangi bir yerinde ama Resulü duyabileceği şekilde, bugün Resul Risalet zaten gözümüzün önümüzde açıklanıyor subhanallah. Onu tekrardan Risaleti muhatabı yapmak için ruhunu tekrardan hayat vermesi bir bedende zor değildir.
Bunu bilin yani. Bu böyle bir zorluk yok. Yani sizin aklınıza bu şeytan bu fitneyi verir. Bu cevap şu anda Rabbimizin bize subhanallah öğrettiği cevaptır. Bunu Kur'an'da sanmayın ki de şey yoktur. Karşılığı yoktur. Yani o sizi öldüren, dirilten, tekrar öldüren ve tekrar kendisine döneceğiniz Rabbinizi mi inkar ediyorsunuz? Öldüren, dirilten. Bakın öldürmek için hayat sahibi olmuş olmak gerekiyor. Yaratılıştan söz, yaratılıştan öncesini değil bu. Bunu yani bilin, bu Allah'ın izniyle Kur'an'da temelli. Ben bunu zaten kabul ezberlerden bilgi, bu konuda hiçbir bilgin olmamasında bir türlü oturtamıyordum. Subhanallah, Rabbim beni emin kıldı. Bu vesileyle bugün çok güzel cevaplara elhamdülillah ulaşmış oluyorsunuz. Yani o Yahudiler de siz de iman ederseniz, Sağlık Bakanı ya da bütün o Yahudi, Hristiyanlar, Uzak Doğu, Yakın Doğu, yani her yerde, Orta Doğu, her yerdeki insanlar eğer halinizi düzeltirseniz, doğruya doğru derseniz Allah mutlaka, bakın çok önemli bir şey daha bu da, mutlaka her birinize ayrı ayrı anlayacağınız dilde benim gerçekte hakikatle gelen Resulün kendisi olduğumu anlayacağınız şekilde size bir hal yaşatacak. Bundan sonra sizin samimiyetiniz, ihlasınızla baş başa kalacaksınız Rabbinizle. Ondan sonra kalbinize bakacak ve ona göre hidayet ehil olanlar doğruya, diğerleri hakla batıl ayrılacak. Hakla batıl sağ Allah'ın izniyle mücadele sürdürecek. Batıl yıkılıp yıkılacak. Bu süre içerisinde biz ne kadar yıpranırız, yoruluruz, dökülürüz, işte bizden ne kayıplar olur. O Allah'ın izniyle beklenen şeyler ama bu kayıp gerçek kayıp değildir. Bu aslında kazançtır. Allah yolunda bir canı gerçekten Allah'a teslim olarak vermek bir kişinin kazanabileceği en büyük nimetin zaten zirvesidir. Bu imanla alakalı bir şeydir. Rabbimiz canımızı Müslüman olarak salih kullarından içerisine kabul ettiği şekilde, razı olduğu şekilde ve rahmetiyle kolaylaştırdığı şekilde şehadete kavuşturduğu kullarından kılsın inşallah. Bu en büyük nimettir. Sanmayın ki bugün en en şiddetli görünen bir ölüm dahi Allah rahmet etmesiyle hiçbir zorluk almaz. Bunu bilin. Ama en rahat yumuşacık yatağında rahat sandığınız bir kişi şiddet, şiddet, şiddetten kıvranır. Yani bir insan durduğu yerde dahi böyle elinin altında milyarlar, böyle hizmetkarlar, yani o kadar nimet varken dahi ruhu bunaldığında nasıl kendi çıkmaza giriyorsa bu zaten müşriklerin halidir. Sanki göğe uzanmış, onu bir kuş kapmış, boşluğa düşmüş de bir kuş kapmış gibi. Gerçekten kalp ta ki Rabbini kavuşup ona teslim olup onun iman etmenin, onu nihayetinde onu tesbih etmenin nihayetinde o bulduğu huşu haricinde bulduğu hiçbir şey kalbi gerçek tatmin etmez. Aksine kalp onu Aldattığın için de kararmaya devam eder ve her aldandığını anladığında daha büyük yıkımlar gerçekleşir. Ta ki Rabbine yönelene kadar. Şimdi Allah'ın takdiriyle hakikat geldi. O kişinin o sumak konusu düşündüm, akşam yaptım, içtim ve hissettiğim tek şey öncesinde geçen günlerde eve gittim, geldim, böyle şeyler yaşadım. Böyle sanki ben de böyle bir şey bana bulaştım, tereddütü yaşadım. İşte burnum hafif akmaya başladı ama kimi geceler çok subhanallah ibadete doymuyorum. Uzuyor, bazen sual veriyorum kendime, bir anda bir dalgınlığa düşüyorum. O anda o gün onunla alakalı bir şey yaşadım. Ama yine de insan bir kuşkulanıyor. Allah'a sığındım elbette ki. İlk başta kuşku, korku gelse de Allah'a teslim olan kimse için ölüm korkusu ya da herhangi bir korku yoktur. İşte en büyük nimet zaten, en büyük nimetlerden önce daha büyük güzel bir nimet de budur. Yani din, iman edip imana zulüm katmayanlara Allah'ın bu dünyadayken verdiği nimet lezzetlerindendir. Ve hissettiğim şey akşam gerçekten sadece huzur, huşuydu. Daha güzel bir güvendi. Ve tadını da çok beğendim. Yani çaydan sonra belki de bir bitki anlamında çok çok beğendiğim güzel bir şey oldu. Ekşi biraz. Ama onu aroma ayarladığında çok müthiş. Gerçekten güzelmiş elhamdülillah. Ve zaten nice faydalı. Bakın nice faydası var. Şimdi bu kişiye dedim ki bir de zaten faydalı bir şey. Şimdi o Peygamber Resul'e nispetle deve sidiği bilmem bugün kendini kaybeden o azgın zalimlerin işte hali gibi durumlar eğer çirkin, akıldan uzak, pis bir şey olsa, tamam mı? Dersin ki böyle bir şey yok. Allah'ın öğüdü, Allah'ın öğrettiği bir şey gerçek, akla asla uzaktan bir çelişkisi olmaz. Zaten faydalı bir şey. Bir, bu böyle şey mi olur? İşte o kadar saçmalık mı olur? Bilim bu işi çözer, odur budur. Yahu siz iyi misiniz? Bunu imansızlar söyler ancak. Yani Eyüp Aleyhisselam örneği var gözümüzün önünde. Yani işte ayağını yere vur. Ben gerçekten şeytan bana bir yorgunluk verdi. Yani o şeytan onun bir imtihanda düşmesine demek ki sebep etkenlerden biri olmuş ve artık yorgun düşüyor. Yani bir tap düşüyor ve bir su ayağını yere vur. Yıkanılacak bir su, içilecek bir su. Yani hem fiziksel yaralar hem içeriden ki bedenini çürüten neyse artık bozan o halleri düzelten bir su. Şimdi bunu bilimle açıklayabilir misin? Kur'an'ın bizim Allah'tan geldiğini biz nice bilgilerle sabit bir şekilde inanıyoruz. Bunlar da o inandığımızın içerisinde kesin bir bilgiye dönüşmüş oluyor. Bu Allah bir şey sebep kılar. İlaç olsun, bir yemek olsun, bir Aşı olsun. Allah zaten şifa Allah'tandır. Allah'ın izniyle eğer Allah bir şifayı verdiyse bir de bu iman meselesidir. Yani sen gerçekten buna iman ettin, Allah'a yöneldin, dua ettin. Allah zaten mucib değil midir? Zaten dualara icabet edendir. Senin duana neden icabet etmesin? Böyle bir lütfu Allah, bugün böyle açık bir şekilde bununla imtihan ediliyoruz ve bu sadece bir rüya değil. Bugün nice maskeler, kin esasında Allah'a iman ettiğini zannederken hevasının dinine tabi olanların maskesi düşüyor. Ben böyle de bir yazı yazdım da onu belki paylaşırım. Yani bu maskeler eğer ki bugün tıbbi olarak kullanılabilse, bugün Müslüman olduğunu zannedip de esasında hevasının dinine tabi olanları şu rüyanın düşürdüğü maskeler belki bir süre maske üretimine gerek kalmazdı. Belki nice ülkelerin ihracat yapıp onların derdine derman olurdu. Yani bu rüya bir imtihan, nice insanların akıl sahibi kimse, gerçekten erdemli kimse dışında içinde olduğu o yanlış halden durarak öğüt alamaz. Bu erdemli kişiden başkasına gerçekten ağır gelir. Ama dürüst, erdemli kişiler durur, düşünür ve içinde olduğu hale tartar, Rabbine sığınır, doğruya yönelir. Allah da doğruya yönelenin yanlışlarını örter, rahmeti çok olandır. Alemlerin Rabbi olan Allah eksikliklerden uzaktır. Ve bunu ben Allah'ın izniyle bunu tavsiye ediyorum. Denemekte hiçbir zarar yok. Aksine Allah'a güvendiğin zaman sen gerçekten bir şeyi mesela zannedersin bir şeyi. Yani zannettiğin şey doğru değildir, örnek veriyorum. Ama zannettiğin için onu doğru olarak kabul ettiğin ve o doğrunun gereğine yöneldiğin zaman Allah'ın yanında inşallah karşılık bulur. Yani bu çok ince bir konudur. Çok çok bir konu. Bu dine ekleme yapmak değildir. Bakın Allah bize göklerin ve yerin hakimi, alemlerin Rabbi Allah bize daima sabah, akşam, gece, gündüz her zaman bize haberler gönderir. Yani ya gökyüzünden ya yeryüzünden da bir dağı sarsmakla, bir büyük deprem, bir felaket, bir uyarı, ya bir kuşla, bir sinekle daima bize haber gönderir. Mesele bizim bu haberleri okuyor olabilmemiz. Zaten Resulünüz de bugün bunun için var aranızda. Yani siz Resulün size getirdiklerini, değerini bilin, hikmetten gerçekten iyice tartarsanız bu konudaki okumaları gerçekleştirebilirsiniz. Bunun bir üst sınırı yok. Alemlerin Rabbi olan Allah sonsuz bilgi sahibidir. Bizim de öğrenebileceğimiz zamanımız sınırlı, kapasitemiz de sınırlı. Ama bu gerçek dururken bir dakikanı dahi boşa harcamak gerçekten zuldür. Gerçekten kendini eziyet etmektir. Bu Resuller arasında dahi, yani bu konular okumak Resuller arasında dahi bir farktır. Bir farkları vardır. Allah da yani gerçekten ihlasa göre Resulüne, kişilere bunu ihsan eder. Yani rüyayla amel edilmez diye şey yağdıranlar var. Yani bununla en büyük itirazlardan biri, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kitabı, göklerin ve yerin hakimi, tek gerçek büyük Allah'ın kitabı eğer ki şahitlik yapıyorsa o rüyaya ve akıl ve hikmet buna el veriyorsa, buna yol gösteriyorsa bunu denemek, buna yönelmek, bundan faydalanmak bu akıl ve hikmet ehlini yapabileceği bir şeydir. Yani ayetle çelişmiyor, zıt düşmüyor. Akıl, Allah verdiği akılla zıt düşmüyorsa ve yol gösteriyorsa, hayatın içinde bir karşılığı varsa bunu Allah'a güvenip yaptığında bu bir iman meselesi kadar bu önemli bir duruma gelir. Sana büyük büyük artıları olur. Yani bunun üst noktasında İbrahim bizim Allah'ın teslim olma örneği olarak dinimizde bir şey karşılığı, görüntü olarak karşılığını seçtiği İbrahim Aleyhisselam, atamız, babamız, selam olsun ona, bütün göndermişlere, bütün müminlerin üzerine Allah'ın rahmeti, nuru daima üzerimize olsun. Rüya üzerinden evladı, çok canından çok sevdiği, ileri yaşta Allah'a müjdelediği kısır hanımından, yani düşünün o yaşa kadar bir çocuğu olmamış ve o yaştan sonra oluyor. Allah da o rüyayı gösteriyor ve eğer bu rüya gerçekten Allah benden bunu istiyorsa ben bunu niye yapmayacağım? Yani bunu yapmak için üzerine düşeni yapıyor ama o rüyanın esas imtihan edilen orada esas İsmail Aleyhisselam'dır. Bunu şimdiye kadar belki bilmiyordunuz. İbrahim Aleyhisselam ne yapıyor? Diyor ne diyeceksin diyor. Kendi üzerine düşeni yapıyor ve İsmail Aleyhisselam, Allah diyor ya biz ona bilgili bir oğul müjdeledik diyor, yumuşak huylu. Allah da o sözünün hak olduğunu daha çocuk yaşta yumuşak huylu Allah'a teslimiyetini gösteren bilgili bilgi, bu bilgi gerektirir aynı zamanda. Çünkü Allah katında, Allah yolunda kurban olmanın ne kadar büyük bir şeref, nimet olduğunu anlamak gerekir. Bu İsmail Aleyhisselam Allah'ın o sözü hak olduğunu ve bunun üzerinde İsmail Aleyhisselam'ı da, İsmail de Allah övüyor değil mi? Güzel bir kul olarak, sabırlı, güzel bir kul olarak bize şey yapıyor, tanıtıyor. Ve biz sabreden bulduk. Oradan bir bağladığımızda inşallah İsmail Aleyhisselam olduğunu da anlıyoruz. Bu üzerinden o da buna derecesini arttırmaya Allah imkan veriyor. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam'a ateş karşısında sınayıp o büyük nimetlere kavuşturması, müjdelemesi, derece Derecesini arttırması gibi. Yani orada esas imtihan edilen, esas evet İbrahim Aleyhisselam üzerine düşeni yapacak mı? Evet, çok şükür yapıyor. Rabbine teslimiyetini gösterecek ama esas imtihanın ağırı İsmail Aleyhisselam'ın sırtında ve bunu da o da başarıyla gerçekleştiriyor ve Allah da sözü hak olduğunu, hani müjdeliyor ya, biz bilgili yumuşak huylu bir oğul müjdeledik, sözünün hak olduğunu ve her şey gücünü yettiğini bir çocuk Allah yolunda feda olmanın bunu şeref olarak kabul edip buna yöneliyor. Düşünebiliyor musun? Böyle bir Allah lütufta bulunuyor. Elbette ki gerçekten biz Rabbimize yöneldiğimizde Allah hidayeti kime verir? Ona içtenlikle yönelenlere. Artık ezberlerinizde ne var ne yok bir kenara bırakın. Bütün getirdiklerimi Allah'ın izniyle tartın. Yarın yüz çevirirseniz, yüz çevirdiğinizden dolayı gerçekten üzüleceksiniz kaybettiğiniz şu zaman.